Bugün sizlerle birlikte Smash Hit oynayacağız. Evet, açıldı. Ben gitmiştim bayağı böyle gitmiştim. Neyse, sonsuza kadar on ikinci bölüm, on iki bölüm var ama sonsuza kadar gidiyor. Yani son on ikiyi de geçince sonsuz bölüm açılıyor. Neyse, başladık. İşte diyor Hit, Clash, bunları öldürürsen diyor üç tane top veriyor sana diyor. Ondan sonra Crash, multiple bilmem ne bilmem ne. Bunlara vurmaya gerek yok. Kendi yaşıyorlar. Şöyle şöyle. Buna da vurmaya gerek yok. Tam seyiriyor böyle. Alttan vuramadım. Evet. Multi bal. Bal bal. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ah be, onu da vuramadım. Bu üç üçgenler bize top veriyor. Toplarda ya da hiçbir üçgen kazanamadım. Ay, top kazanamadım ya. Bu özel gücümüzü de böyle kullanabiliyoruz. Şöyle. Şöyle kullanınca pırr ediyor böyle. Pırr diğer tarafı ateş ediyor. Pek konuşmayacağım. Niye bilmiyorum. Konuşasım yok şu anda. O sırada ben. Arkadaşlar neyse. Hop hop. Kafama sekti lan. Buradan geçebiliyoruz. Miyav. Miyav. Buradan geçiyoruz ama buna çarpılıyor. O yüzden onu kırmamız lazım. Buna da çarpıyoruz. Bunun patladı. Hop. Hop. Uf, tam ona vurdum ya böyle. Ama ama vurdum, ateş ettim. Aa. Mau mau.
Daha buradan şimdiden çok az topumuz var. Az gidebileceğiz. Bunun ikinci şeyini de yapacağım, videosunu. Bir daha bir kere daha oynayacağım. O yüzden kaçırmayı unutmayın. Onu kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. Aa. Hoppa. Şunu şöyle vurdum. Bak. Uçtu uçtu. Buna vurmaya gerek yok. Kendi geçiyor gidiyor. Buna da vurmaya gerek yok. Buna vur. Hop. Buna vur. Şuna tabii ki de vur. Şuna tabii ki tabii ki vur. Buna vur. Uçur bunu. Düğmeye tabii ki bas. Her şeyi tabii ki yap. Şöyle şunları tabii ki al. Şuna tabii ki vur. Aa, çok korktum cam çıkınca. Ay çok korktum. Ay gene korktum. Şuna vuracağım. Ama vurdu. Ya, aa, aa. Çekil. Bak şunlardan. Ya yukarı vurmadım ki ben. Nasıl oluyor öyle bir şey? Dın. Toplar gelip geri top geri toplayamıyoruz mu? Bunda bak şöyle şöyle vuracağız. Hepsini aldım. Şuradan vur, şuna vur, şunu vur, şuna vur. İkili. Şöyle şöyle. Bir de bir taşla iki kuş. Ona da vurmuşum. Tamamdır. Bir taşla üç kuş. Olmadı. Hayır, bir taşla üç kuş. Hakkımız gitti. Hızlandık. Aa. Ay. Ay. Aa, ödüm patladı. Aa. İşte. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop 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 hop. Ama onları alamadım. Almışım. Hadi. Altta yapmış bu sefer. Hızlandık. Ama almamış. Kırdım, hala geri üçgen şeklinde kaldı. Şunu al, şunu al. Şunu kullanıyoruz burada. Sizin kullanmanıza gerek yok ama ben kullanıyorum. Uf, var ya, hepsini kırdım ama hiçbir şey yaramadı. Neyse, buradan diyoruz, kırılıyor. Pü, pü. Buradan da kafa attık mı ona kırıldı. Arkadaşlar siz kafa atmayın, yoksa sizin kafanız kırılır. Bu. Evet, beşlik. Çak bir beşlik. Uy. Vermiyormuş. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İpe sarılmış bir av. Bir de hop hop, bir de şöyle hoplayan camlara uf var. Bak buna vurmamız lazım. Uf, tamam, bir taşla iki kuş. İyi. Hoppa hoppa. Bunu da tam şu gidiş açısına. Şuradan da vurdum mu? Şuradan da vurdum mu? Şuradan da buna tek attık. Şundan ortadan vur. Buna da tek at. Lan uçuyordu hala, az kalsın çarpıyordu. Puf diye vurdu. Yani. Evet, dönemeç geldi. Dönemeçli yollar. Aa! Bu arada benim en sevdiğim harf A. Bir de en sevdiğim sayı da iki. A, bir de öyle bir kanal var. O zaman benim en sevdiğim kanal A iki mi?
Aa. Ve hep A deyip duruyorum. Şunu al, şunu al. Buna, buna vurmaya gerek yok. Evet, lazer. Lazer teknolojisine hoş geldiniz. Cam düşecek yukarıdan. Evet, tam düşündüm ama iki yüz dokuz top iyi bence. Ha, yukarı yok. Şuna bir vuralım. Şöyle. Daha da top gene düşüyor. Ve az kalsın çarpıyor da gene çarpıyor. Oradan sıyrıldım, gene düşecek. Gene düşecek. Aa, ama nasıl çarptı lan, o çarpmadı. Ta buraya kadar geldi lan. Gene geldi. Gene gel. Hızlandık gidiyoruz. Bakalım. Bir checkpoint dört. Daha on ikiye çok var. on ikiye bu videoda gelemem herhalde. Bu videoda gelemeyeceğim. on ikinci bölüme kadar. Yani bir videoda bir kere oynayabileceğiz herhalde bu oyunu. Bir videoda bir kere. Çünkü bu oyunu oynamak gerçekten uzun sürüyor. Şu anda on dakikadır oynuyor. Videoda on dakika şu anda. Az oyundu. yirmi dakika sürüyor bu. Yani yanana kadar oynayacağız bakalım. Uf! Sonunda geçti. Buna da vur. Ama gerek yokmuş. Tam hepsi geçti. Bakalım. Dördün ikinci seans. Seans ne ya? Aa. Şu yukarıdaki ikisini hiç vuramıyorum ya. Bu. Ama. Ama. Oh. Ödüm patladı lan. Az kalsın çarpacağım gibi. Şunları vur. Vurmuş. Vurdum. Vurdum sonunda.
Ama yukarı atmam lazım şu an. Çözdüm çözdüm. Ama toplarım hep eksiliyor. iki yüz tane topum vardı. Nereye gittiler? Uçtular gittiler. Dağıldılar etrafa. Bilgi atıyorum sen. Evet, çok huzurlu bir ortam. Stres sıfır. Burada huzur bulmak için çok iyi bir yer. Siz de gelin, siz de huzur bulun. Tavsiye edilir. Burada çok huzurlu bir yaşam sunuyor. Çok huzurlu bir yaşam için buraya gelin. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Bu ortamda çok huzur vardır. Bakın, yanma sesi bile burada çok azdır. Burada iyi huzur vardır. Huzuru istiyorsanız abone olun. Huzurlu bir yaşam için gelin. Huzurlu bir yaşam nokta com. Aha geçti. Huzurlu yaşam geçti. Şimdi stresli yaşam. Arada orada huzurlu alandayken sanki reklam yapıyor gibi hissettim ha. Mustafa Reklamlar nokta com'a hoş geldiniz. Burada reklam bulabilirsiniz. Ne anlatıyorum ben bilmiyorum. Üç tane hak vermişler. Üçünü alıyorum. Hoppa. Güzel güçlerimi hiç kullanmıyorum lan. Am. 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 Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Alttan çıktı. Tamam, hemen şunu al. Şunu al. Şunlara da vur.
Benim iki yüz topa ne oldu ya? Checkpoint altı. Ama piu piu piu. Burada çok az top harcamaya çalışma, çalışalım. Yanmamamız lazım. Bunların da asılmışları çok zor oluyor ya. Asılmış dediğim tam olarak şeyleri şu hani vardı ya. Neyse göreceksiniz siz. Birazdan görürsünüz. Diyen bu kasılmış. Asılmış dediğim de şey şu birazdan göreceğiniz şey. Tam, tam kırdım yani şu an. Bir taşla iki kuş işte. Ha işte ya asılmış dediğim bu. Tam olarak bu. Yanasıyormuş. Tam olarak bu işte. Yok. Asılmış bu. Aa. Burada çok toparlıyorum. Ya ama nasıl? Hadi şunu al. Tekrardan aynısının daha pembeleşmiş hali. Hoppa, hop hop hop. Burada top kasmam lazım. Çünkü daha sonralardan şu an çok az topum var. Aa işte küp atacaklar burada. Buradaki küp atma küp atmaları biraz sıkıntı oluyor. Çünkü üstümüze doğru atıyorlar küpü. Bir anda üstüme doğru geliyor. Bundan kaçma ihtimalim yok. Ama vurabilirim topla. Iskalamıyorlar bu arada. Her atışında doğru atıyorlar. Ha burada bir de onluk puanlayıcılar var. Onluk puanlayıcı dediğim şu onluk kristaller.
Kristal dediğimde şu, şu top veren şeyler. O top veren şeyler dediğimde şu top veren camlar. Şu top veren camlar dediğimde şu camlar. Aa, ben vurmadım lan. doksan top kaldı. Hadi küp, evet küp. Tam da bahsettiğim bu onluk. Alamadım, alamadım. Selam. Alamadım. Onluk, onluk, onluk istiyorum. Bana onluk top şey verin. Kristal. Bana onluk verin. Bana onluk verin. Size bana onluk verin dedim. Puh. Ama ne oldu? O durmaması lazımdı onun. Oyun bozuk. Ama ben bunu kullanmadım işte. Bunu, bunu basmak istememiştim. Her yeri patlatalım bari. Aha. Benden kaçmaz. Şunu aldım, tamamdır. Hayır. Bunu alamadım. Öleceğim. yirmi yedi tane şeyim var. Topum. Ve ölüyorum. Ölüyorum. Öleceğim. Belli oldu artık. on beş yirmi top. Hop hop hop. Hop hop hop. Top top top. Verin bana. sekize mi geçtik? Hayır. Evet, bunları unuttum ya. Hayır, üç top. Patlat. sekize kadar gel gelebildim. Bu bölümlük bu kadar o zaman. yirmi dakikalık video oldu. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet, dokuz. Neyse başlayalım. Görüşürüz. Bir dahaki bölüm tekrardan Smash Hit oynayacağım. İzlemek için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.